Merhaba herkese, Spesfiction'a hoş geldiniz. Bugün e, Neşem'den de belli olduğu gibi e, kanalımızda bir güncelleme var. E, bu güncelleme ne diye soracak olursanız ki belli oluyor zaten. E, gelen kötü izlenmeler sonrası kanalda e, Ahmet yerine daha güzel birini tercih etmek istedik. <laughs>
Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Utansan.
E, yanımda eşim e, Gülcan var. E, kendini istersen tanıtabilirsin.
Ben başlayayım, evet. <laughs> Vahap'ın eşi. <laughs> E, ismim Gülcan. Tanıyanlar tanır zaten. <laughs> Ben de öğretmenim bu arada. E, Vahap'ın bu haftaki konseptine biraz ben yakın ilgim olduğu için katılmak istedim.
Hı hı.
Kendisi de rica etti. O yüzden size bir şeyler anlatacağım. Umarım beğenilir.
Daha çok görmek isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz.
Evet.
Ee, yani şaka bir yana Ahmet'e bir şey olmadı. Ahmet hala bizimle birlikte. Sadece e, oluşturacağımız bir içerik e, bu hafta biliyorsunuz Spesfiction'da Kore haftası. Instagram'dan takip edenler bilir. E, bu hafta ne yapıyoruz? Spesfiction e, Instagram sayfamızdan dizi önerileri, film yarışması yapıyoruz. Hangi film daha önde gelecek, işte yarı final, çeyrek final, final diye gidecek. Çeyrek final, yarı final, final diye gidecek bu olay. Ee, öyle bir konseptimiz var. Bu hafta Kore içeriklerini yorumlayacağız. O yüzden videonun başında zaten herkes gördü. <laughs> Gören gördü yani. Ee, Kore dizileri önereceğiz sizlere. beş Kore dizisi. Eşim e, Kore dizilerine ilgili geçmişinden bu yana çok Kore dizisi izler, çok sever. E, hepimizden fazla. Ne Ahmet ne de ben onun bu ustalığına yaklaşamayız. O yüzden e, <laughs>
Hayır canım, <laughs> o kadar değil ama şimdi siz filmlerde iyisiniz. Ee, onlara güzel O <laughs> onları güzel yorumluyorsunuz.
biz her şeyde iyiyiz. <laughs>
Ben de e, iki bin on dörtten bu yana Kore dizileri izliyorum yani. E, tabii bayağıdır çok fazla izleyemiyorum haliyle, hani iş güç falan derken.
Hı hı.
Ama üniversitedeyken çok daha fazla izliyordum. O zamandan çok beğendiğim diziler var. Yeni güncel dizileri çok takip edemesem de e, birkaç tane e, dizi seçtim böyle beğendiklerim içinden. Onları anlatmak istiyorum.
Böyle böyle diyor ama yani şu anda da çok dizi izliyor. Yani sen yine izliyorsun. Bireysel olarak Kore dizilerini izliyorsun. Sadece Kore dizisi izlemiyor. <laughs> Yanlış anlaşılma olmasın. Korelere bir tepkimiz yok tabii ki ama hatta yani gönül isterdi ki e, bu videomuza bir Koreli arkadaşımız gelsin de burada yorumlasın.
Evet.
Ama bilin bakalım ne oldu? Viranşehir'de Koreli bulamadık. <laughs> Aynen.
Koreli bir arkadaşımız da yok bu arada.
Yani Viranşehir'de olsaydı da bulur, bulmaya çalışırdık en azından.
E, uzaklarda aramaya gerek yok. Eşim gayet yatkın bu meseleye, bu konuya. O yüzden çok da uzatmadan videomuza geçelim istersen.
Tamam, e, başlayalım.
O zaman başlayalım. beş tane dizi önereceğiz sadece. Eğer yani videoyu da çok uzatmak, sık sizleri sıkmak istemiyoruz. Eğer beğenilirse, videomuz izlenirse, talep olursa bir tane daha çekeriz.
Hı hı.
Yani işimizin adı ne? Ee, yine çekeriz. Film önerileri gelecek. Ee, bu şekilde devam edeceğiz. Başlayalım. İlk olarak hangi diziyi önermek istersin sevgili izleyicilerimize?
Ee, Şimdi birinci önermek istediğim dizi benim e, eskiden izlediğim dizilerden bir tanesi ama hala daha çok beğenilen farklı bir konusu olan bir dizi. İsmi My Love from the Star. Ee, bu biraz uzaylıyla ilgili ama hani öyle e, bildiğimiz uzaylı gibi düşünmemek gerekiyor. İnsan aslında insan <laughs> görünümlü bir uzaylı.
Hı hı. Ha.
Öyle gö- yani gösteriliyor.
Bizim şey gibi, e, Guardians of Galaxy gibi. Ben arada tercüme edeyim. <laughs> Kore tercümesi.
<laughs> Evet, sen filmlerden arada e, girebilirsin.
Hı
E, Bir uzaylı dünyaya araştırma yapmak için geliyor ve e, uzay gemisi e, geri dönerken bu onu kaçırdığı için geri dönemiyor kendi gezegenine.
hı.
Haliyle e, dört yüz yıl kadar dünyada yaşamak e, zorunda kalıyor. Bu süreçte de dünyadaki meslekler olsun, insanlar olsun bunlara alışıyor.
Hı hı.
Her işi yapıyor, deneyimliyor. E, ve birkaç tane de özel gücü de var.
Hı.
E, onu da dizi izlerken e, görürsünüz zaten. E, başrolümüz e, Kim So-hoon. Çok bilindik ve e, başarılı bir oyuncu. E, kadın başrol ise Jang Ji-yeon. Bu da e, böyle Kore'nin gerçekten güzel kadınlarından ve iyi bir e, oyuncudur kendisi. O da böyle e, çatlak bir oyuncu rolünde, yani dizide bir oyuncuyu e, gösteriyor. E, İkisinin birbiriyle olan aşkını anlatıyor dizi ve e, çok böyle hani e, komik yanları da var ama daha çok duygusal ağırlıklı bir dizi.
Dizi bir sezon değil mi? Klasik Kore dizileri bildiğim kadarıyla ben takip etmesem de
Evet, aynen. E, on altı ya da yirmi bölümdü, tam hatırlayamıyorum ama genelde diziler on altı bölüm.
bakar bakarız koyarız onları artık. Bir sezon oluyor genelde.
Hı hı. Evet.
on altı veya yirmi bölüm. Tamam. Ee, başka eklemek istediğin var mı diziyle ilgili?
Ee, yok. Yani ikinci diziye geçebiliriz.
Yani ben bu bölümde bu şeyde videomuzda biraz moderatör gibi olurum. Hatta hiç başka bir şey olmayacağım. Yani sadece moderatör olacağım. Çünkü çok bilmediğim bir yöre olduğu için Kore yöresi. O yüzden <laughs> tamamen sözü ona bırakıyorum ve ikinci dizimizle devam edelim.
İkinci dizimiz çok yeni dizilerden. Ee, belki izleyenler e, biliyordur zaten. Crash Landing on You. Ee, başrolünde Hyun Bin ve Son Ye-jin oynuyor. İkisi de çok ünlü oyuncular ve ikisini de çok beğeniyorum, yakıştırıyorum da dizide de birbirlerine çok yakışıyorlardı. Hatta yakın zamanda evlendiler. Gerçekten çok e, sevindim yani.
Allah biraz.
Çok, ikisi de çok yakışan bir çift bence. Hyun Bin bu arada en sevdiğim oyunculardan bir tanesidir. Hem böyle e, çok kaliteli bir oyuncu hem de e, yani tatlı da.
Hı hı. Bu bu Netflix'te izlemiştin değil mi sanki?
<laughs> Evet evet aynen bu dizi e, Netflix'te var.
Bu Kuzey Kore, Güney Kore. Aynen.
E, konusuna gelirsek konusu da şöyle: Güney Koreli zengin bir e, C E O diyelim kadın e, yanlışlıkla bir kaza sonucu e, Kuzey Kore'ye düşüyor.
Güncel, aynen. Güncel bir dizi. Yeni izledim. Hı hı.
E, orada bir e, askerle tanışıyorlar. Bu asker e, onu korumaya kendi ülkesine tekrar göndermeye çalışıyor kadını. E, bayağı bir süre gönderemiyor falan. O sırada yakınlaşmaları olsun işte diğer askerlerle olan e, böyle samimi sıcak ilişkileri olsun. Sadece aşk e, şeyi değil yani dizisi değil kesinlikle. Hani böyle hem komik hem yine böyle çok eğlendirici e, güzel sahneleri var gerçekten.
Yani aslında tam böyle Türk dizisine şey yapılacak, e, uyarlanacak bir dizi aslında. Böyle aklıma geldi. Türk pilot, Türk pilot Suriye'ye düşüyor.
Mesela
Suriye'den bir kız.
Suriye.
<laughs> Tabii şimdi Güney Kore, Kuzey Kore ya da e, işte neyse bir yerlere düşmesi lazım bizimkinde.
Yani şimdi oradaki durum çok daha farklı tabii aynen hani gizli saklı ki zaten şöyle
Oradaki çekişme gibi yok. Tabii oradaki çekişme bizde yok çok şükür de. Tam daha kolay olur. Suriye birazcık saçma oldu. Yunanistan'a düşebilir bizimki de.
belki evet.
Buradan Türk yapımcılara, e, senaristlere önerimiz. Bunu da yapın. Yapıyorsunuz zaten. Bir sürü Kore dizisi uyarlanıyor Türkiye'yi.
Yani bence de güzel bir dizi. Bir de e, şöyle bir şey var. Oradaki Kuzey Kore tasvibini şeye göre yapmışlar. Yani oradan kaçan insanların söylemlerine göre oluşturarak öyle bir dizi çekmişler.
Hmm.
Hani gerçekçilik payı da yani yüksek bir dizi.
Hmm.
E, Güzel yani çok samimi bir diziydi. Bunu da öneririm.
Teşekkür ediyoruz ve üçüncü dizimize geçiyoruz.
Üçüncü dizimiz Two Worlds, e, İki Dünya. Burada çok e, ilginç bir konusu var dizinin. E, bir e, çizgi roman karakterinin kendisinin yaşadığı bir hayat var ve tabii ki de çizgi roman olduğunu bilmiyor. Bu çizgi romanın yazarı da başroldeki kızın babası. E, bir gün kaybolduğunda kız onu aramak için e, çizgi romanın içine çekiliyor. Bu zaten e, çok konusundan anlaşılıyor zaten.
Hmm.
Hani spoiler gibi değil.
Şey izlemiştik. Ryan Reynolds'ın bir filmi vardı Free Guy diye. Bir oyunun içindeki bir karakter de aslında da bilmiyorum ona benziyor birazcık.
Hı hı. Evet evet kesinlikle bu da öyle. Ee, bu senin dediğin yeni di- film miydi?
Yeni, aynen yeni yeni. Geçen sene çıktı.
Ha, bu dizi daha biraz daha eski yani birkaç yıllık bir dizi.
Yani diyorsun ki Amerika Kore'den uyarlamıştır. <laughs>
Tabii tabii. <laughs> Yani konusu da bence farklı. Yani daha önce böyle bir konuda da görmemiştim. Ee, ikisinin hani birbirleri arasındaki dünyadaki böyle yakınlaşmaları olsun. Ee, sonradan bir şeyleri gerçekleştirmeye çalışmaları, o mücadeleleri çok güzel anlatılıyor.
Hı hı.
Bu da böyle bir dizi. Yine e, ikisinin başrolü de böyle bilindik e, kişilerden. Lee Jong-suk erkek başrolü birçok kişi tanır. Kore severler yani. Kadın belki çok bilinmeyebilir. Han Ho-jo diye bir kadın. Ama ikisini de çok yakıştırıyorum yani. Tatlı bir çift.
Onlar da evlense iyi olur. Gülcan yakıştırdığına göre artık onların da onlarda da kız isteme falan oluyor mu?
Yani <laughs> onu biz bilemeyiz artık. Ya bilmiyorum, çok öyle denk gelmedim.
Erkek tarafı hemen istesin bu videoyu izledikten sonra <laughs> gidip kızı istesinler diyecektim de neyse, öyle bir dizi izlememişsin demek ki.
Genelde aynen çok öyle olduğunu sanmıyorum zaten, onlar da biraz farklıdır.
Neyse. İkinci dizimiz hangisi? İkinci dizimize geçelim.
İki değil, dörde geçtik.
Şey pardon, ben ters beş dört üç iki bir diye gidiyorum ya. Tamam tamam. Evet.
Evet. E, Vahap bizi takip etmiyor anlaşılan.
Burayı duyma. <laughs> Hayır öyle dememelisin falan. Neyse devam et. <laughs>
E, dördüncü dizimiz Legend of the Blue Sea.
Dördüncü dizimiz.
E, bu dizinin başrolünde Lee Min-ho oynuyor. Bütün Kore severler Lee Min-ho'yu tanır gerçekten. Hyun Bin gibi o da çok tanıdık bir oyuncudur. E, diğer karakterimiz Jang Ji-hoon. Yine My Love from Star'da oynayan kadın başrol.
Hmm.
İkisi aynı kişi. E, bu dizide de şöyle bir şey var. Bir deniz kızı, e, yani dünyada kalmış e, son yaşayan deniz kızı karaya çıkmak istiyor, aşkı tatmak istiyor. E, karaya çıktığında tabii e, bir dolandırıcıyla tanışıyor. E, mesleği dolandırıcı olan başrolle tanışıyor ve ona aşık oluyor.
Mesleği.
Aynen öyle bir meslek edinmiş artık, yani öyle söyleyeyim.
<laughs> Meslek. Hmm.
E, Ama o dolandırıcılıktan sonra dönüşünü falan da anlatıyor. Tabii çok güzel yani. Birbirlerine olan aşklarını anlatıyor. Biraz böyle romantik bir dizi. Ee, ama bu da çok eğlenceli gerçekten. Kadın özellikle böyle çok komik sahneleri de var. Ee, yani samimi bence ya. Hoş bir dizi gerçekten.
Teşekkür ediyoruz. O zaman beşinci ve son dizi önerimiz.
Evet, beşinci dizimiz tarihi bir dizi. Ama öyle şey tarihi gibi düşünmeyin. T R T birde çıkan diziler vardır ya. İşte Muhteşem Kraliçe bilmem ne. Zaten annelerimizin, babalarımızın çoğunun imza evet izlediği diziler, öyle bir dizi değil aslında bu.
Şey, İm-, İmparatoriçe Ki.
E, yani geçmişte geçiyor konusu. Moon Lovers bu arada ismi. E, geçmişte <laughs> dizinin ismini söylemediğimi hatırladım.
İsmi <laughs> Aynen, Moon Lovers.
Moon Lovers e, geçmişte geçiyor ancak şöyle aslında şu an gelecekte yaşayan bir kızın bir gün bir güneş tutulması sırasında e, nehre düşüp geçmişe gitmesini anlatıyor. Bu da biraz yine fantastik bir dizi.
Hmm.
Geçmişe gittiğinde o zamanın e, yaşayan prensleri var böyle kardeşler. Baya bir prens var tabii o zaman on dört bilmem ne kadar falan isimleri de öyle geçiyor hatta. Onlardan e, bir tanesi başroldeki adama aşık oluyor ama o da böyle kimsenin genelde sevmediği, korkulan bir prens. E, Ona rağmen kızla böyle yakınlaşmalarını anlatıyor. Tabii sonunda kız kendi hayatına, gerçek hayata döndüğünde geçmişi, tarihi değiştirdiğini fark ediyor.
Hmm.
Bunun için çok diziler, filmler var da çok uzar yani, bu işi öneremem şu an, söyleyemem. Bizim bizim yöreden şeyler var ama söyleyemem. Bizim yöre Amerika falan işte.
Ha, evet. Belki benzerleri olabilir aynen.
E tabii ki tabii ki.
Bunun konusu da yani güzel.
Yine Kore'den uyarlamışlardır ya.
E, Bu da bu arada şey başrolü I U. Hem şarkıcı hem e, oyuncu.
Ah, sinek geldi.
E, sevilen bir şarkıcı aynen. E, erkek başrolde Lee Joon-gi, e, Kang Ha-neul. Bayağı bir oyuncu oynuyor. Ha, buna şuna kesinlikle değinmek istiyorum. Burada oynayan oyunculardan bir tanesi Bun Baekhyun. Tabii ki de exo şarkıcısı vokallerinden.
<laughs> Ya Allah'ım.
EXO'yu çok severim.
<laughs> Ya buna ne gerek vardı şimdi?
Hayır hayır, bence Kore severler beni çok iyi anlar. EXO'yu çok severim.
E, bu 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 videomuzu B T S'i sevenler de izleyecek.
E, o da orada oynuyor.
Onu da düşünmesin. Dislike yağmuruna tutulmak istemiyoruz.
Tamam ama biz K-pop konusuna çok girmeyelim.
Aynen, aynen.
Ee, konumuz kdrama, o yüzden <laughs>
Hı hı, aynen. Evet, teşekkür ediyoruz. Engin görüşlerinizi bizlere aktardınız ee, sevgili eşim Gülcan.
ee, rica ederim. Güzel bir sohbet oldu.
Evet, aynen. Yani bunun devamı gelebilir. Sizlere bağlı. Siz değerli seyircilerimizin takdirine kalmış artık. Ee, biz beş tane dizi önerdik. Bu beş dizinin videomuzda görüntülerini sizlere verdik. Ee, umarım sizleri ikna edebilmişizdir bu dizileri izlemek için. Bunlardan daha yenileri gelecek, e, eğer isterseniz. Ee, şimdilik eklemek istediğim bir şey yoksa videomuzu kapatabiliriz.
Yok, teşekkür ederim beni konuk olarak çağırdığın için.
Ee, tabii ki, tabii ki. Ne, ne demek yani.
Ee, başka videolarda da inşallah e, güzel içeriklerle.
Kendinize iyi bakın desene Korece diyebilir misin? Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Ee, emin olamadım şu an.
Tamam, bay bay de. Bay bay. <laughs> Bay bay, tamam hadi.
Ama şey şimdi hayır annyeonghaseyo mesela hem e, girişte selam olur hem e, bitirirken o da aynı şeye geliyor.
<laughs> Arrivederci. Ha,
Ya da annyeonghigaseo o da görüşürüz anlamına da geliyor.
ha. İyi, tamam hadi.
Öyle söyleyerek bitirelim.
Hadi neyse, bilmiyor musun da tamam hadi.
Ya <laughs> tamam.
Hadi yırttık hadi, tamam. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Ee, kanalımıza destek olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, tekrardan görüşmek dileğiyle.
계세요. That means you are leaving. You are leaving the place. And in that situation, you say 안녕히 계세요.